Siverek Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nce düzenlenen 3 Aralık Dünya Engelliler Günü etkinliğinde çocuklar doyasıya eğlendi.
Dicle Bağlar Kadın Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinlikte bir araya gelen çocuklar günün anlam ve önemini belirten şiirler okudu.
Tüm dünyada engelli haklarına dikkat çekildi. Sivil toplum kuruluşlarının etkinlikler düzenlemeli farkındalık
Sunuyoruz. Engelli Dostum şiirini okumak üzere öğrencimiz Şeyma Nur El İşi sahne
Yüz boyama ve maskotun yer aldığı etkinlikte çocuklar müzik eşliğinde dans etti. Etkinliğe katılan başkan yardımcılarıyla hazırlanan pastayı kesen özel gereksinimli çocuklar pamuklu şeker ikramının ardından müzik eşliğinde çeşitli aktiviteler yaparak doyasıya eğlendi.
Hep beraber.
Bütün çocuklar.